Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorum yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Videomun açıklama kısmında, alt kısmında da yine iletişim numarama ulaşabilirsiniz dostlarım. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, videomu beğenerek abone olmayan yeni gelen arkadaşlarımız abone olarak destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bu da benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Diğer videolarımdan da haberdar olmak isterseniz zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlerseniz daha sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz. Desteklerinizden dolayı, güzel kalbinizden dolayı gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm şöyle şurada göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın koskocaman bir kalp duruyor burada ama kalp bir sanki böyle bir ipliğe bağlı. Yani bir ilişkinizin sanki böyle sonuna doğru mu geldiniz, ne oldunuz, kalbiniz mi kırıldı? Sanki böyle bir ilişki bir ipliğe bağlı kalmış. Yani o ip de kopsa sanki her şey arada bitecek gibi. Yani uçup gidecek kalbiniz o şekilde sanki duruyor sevgili dostlarım. Neye kırıldınız, neye kızdınız bu kadar bilmiyorum ama dediğim gibi pamuk ipliğine bağlı bir ilişki var. Kocaman kalbin kıymetini bilmeyen bir kişi var karşınızda. Yani artık belki yolun sonuna getiren de o kişi olmuştur diyebilirim. Artık hani yeter diyorsunuz. Evet, burada bir yarım ay çıkmış arkadaşlar. Tam böyle hanenizin tepesinde bir yarım ay var. Bu da sizin yarım ay bir konuda aydınlanacağınızı, bir konuda bereketleneceğinizi, hayatının güzel bir şekilde maddi anlamda, manevi anlamda güzel bir şekilde düzeleceğini söyler arkadaşlar. Yani bir karanlıktan sonra bir aydınlığa geçmeye, bir mutluluğa geçmeye işaret eder yarım ay sevgili dostlarım. Işık, aydınlık olsun inşallah yolunuz. Evet dostlarım, burada da saçını böyle iki tarafa böyle ortadan ayıran bir bayan arkadaşlar. Şöyle şuralarına gelen bir saçları var. Bu kadın karşıya doğru bakıyor. Bu kadın yani kafasında da ama bunun böyle deli sorular var. Yani böyle soru işaretleri duruyor. 3 tane soru işareti var. Bir kişiye karşı bir güvenilmezliğiniz mi var? Ya da ya şu kişiler işte bir araya geliyorlar, benim hakkımda ne düşünüyorlar gibi böyle bir şey mi var? Yani bir güvensizlik ortam var. Yani ya da hanenizin içinde ya da ilişkinizin içinde ya da dediğim gibi sosyal hayatınızın içinde birilerine karşı bir güvensizliğiniz olmuş. Yani onların söylediği sözlere karşı acaba yalan mı doğru mu diye de soru işaretleri kafanızda oluşmuş olabilir. Çünkü karşıya bakıyorsunuz.
Yani dalgalanmalar da var önünüzde, onun için diyorum. Yani insanlara ya da çevrenizdeki ya da aile içinizdeki birine karşı bana yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor diye böyle bir soru işareti oluşmuş kafanızda. Evet dostlarım, burada iki tane aydınlık pencere var ama şöyle söyleyeyim. Geçmişle ilgili bir konuda bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir şeyin duyacak, bir haberini mi alacaksın? Yani geçmişte olan bir gün önce de, bir hafta, bir yıl önce, 10 yıl önce de olan şeylere ben geçmiş diyorum sevgili dostlarım. Orada bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yani bir konuyla ilgili belki öğreneceğiniz bir şey de size bir aydınlanma sağlayabilir ya da orada bıraktığınız bir sıkıntıyla ilgili sorunu çözüyorsunuzdur. Bu da bir aydınlanmadır arkadaşlar. Yani orada ne gibi bir sorun olabilir? Borcun olur, harcın olur, yani geçmişte bıraktığın ilişkin olur ya da uzun süredir boşanmaya çalıştığın birisinden bir aydınlanma olur. Gel anlaşalım, evet tamam bu iş burada bitsin gibi ya da gel tekrar bir araya gelelim gibi bir geçmişte bıraktığınız bir olayda iki pencere var çünkü aydınlık iki pencere var, bir aydınlanma. Bu iki kişi arasında olan bir şeyi de temsil edebilir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada böyle 5-6 kişi bir araya gelecek kadın. Sanki böyle nasıl diyeyim, komşularınız olabilir, eski arkadaşlarınız olabilir, gençlik döneminizde olan birileri olabilir. Tekrardan böyle bir yazıştığınız, birbirinizi bulduğunuz, hani tekrar ya bir araya gelelim işte gibi böyle güzel bir buluşma olacak arkadaşlar. Belki 10 yıldır, 20 yıldır görmediğiniz ya da bir yıldır görmediğiniz böyle dostlarınızla, arkadaşlarınızla bir ortam olacak. Yani böyle bir ortama gireceksiniz. Bir eski günleri yad edeceğiniz böyle bir kadın grubu olacak arkadaşlar. Sanki böyle tekrardan bir kişi vesile olmuş ya da bu sizsinizdir. Topluyorsunuz hepsini. Yıllardır birbirinizi görmediğiniz insanlarla bir araya geleceksiniz. Güzel bir şey olacak, bir toplantı olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah güzel şeyler olur. Evet sevgili dostlarım, burada bir konuda çok fazla kaygılanıyorsun. Yani böyle şeyim var, nasıl söyleyeyim sana, tereddütlerim var, kaygılısın. Çocukların konusunda olabilir, işin konusunda olabilir böyle ama resmen böyle kalbin elinde bir şey için korkuyorsun, kaygılanıyorsun, ne olacak diye bekliyorsun böyle sanki böyle hiç akşam olmasın, sabah olmasın dediğim bir olay var sevgili dostlarım. Bayağı kaygılısın bu konuda ya da işinle de ilgili olabilir. Ya yaptığın bir işi bir yere sunmuşsundur. Acaba beğenilecek mi, beğenilmeyecek mi ya da bir proje sunmuşsundur bir yere, bununla da ilgili olabilir. Ya da çocuklarınla, kızınla, oğlunla ilgili Kaygılanacak bir şey yok ama yani okul durumu olabilir, evlilik durumu olabilir. Kaygılanma, üzülme, her şey yoluna girecek. Çünkü üst tarafta bir aydınlık var. Yani bu aydınlık burada kaygılanacak bir şey olmadığını söyleyebilir sana sevgili dostlarım. Yani böyle korkularının olmayacağını, bu kadar korkmana gerek olmadığını söyleyebilirim. İşinle de özel hayatınla da ilgili. Evet, burada arkadaşlar bakın, iki yüzlü birisi var. İki yüzlü insan her zaman senin yakınında duruyor. Yani böyle sana dost gibi görünüyor. İki yüzlü bir insan var çevrende. Buna dikkat etmen gerekiyor. Bak bu hasislik yapıyor. Bu iki yüzlü insan kıskanıyor. Anladın mı? Senin yakınında duruyor ama yanında dururken bile seni iğneleyici laflar söyleyebiliyor. Senin enerjini düşürebiliyor. Yani bu sırf kıskançlığından yapıyor. Yani eline geçen bir şey de yok ama yine de böyle iki yüzlülük yapıyor. Yani sana geliyor başka konuşuyor, gidiyor öbür tarafa başka konuşuyor. Bence böyle hayatınızı, sırlarınızı onu yakın görüp anlatmayın. Her şeyi anlatmayın. Dikkat edin. Yani burada zaten insanlar yanındaki eğer böyle yanar döner biri varsa, iki yüzlü biri varsa bunun farkındadır. Ama bazen sinirleniyorsun, boş bulunuyorsun. Ona bazı şeyler anlatıyorsun. Bu da onun elinde koz olabilir. Yani öfkene yeniliyorsun ama sonra pişman oluyorsun. Ya ben bunu ona niye anlattım diyorsun. Anladın mı? Pişman olmamak için git suya anlat. Evde bağıra bağıra kendine anlat. Ama bu insana anlatma. Bu insan bir şekilde yine senin hayatına giriyor. Ya senin çok yakın arkadaşın ya da aile içinden birisi. Yani akrabalardan birisi. Olaylara şahit olan birisi. Bence üstünü örtbas et. Sakin kal. Yani ona konuşacağına dediğim gibi evde tek başına bağıra bağıra kendine konuş. En azından sonradan ona niye anlattım diye pişmanlık duyma. Evet sevgili dostlarım, burada bakın bir ejderha var arkadaşlar. Ağzından laf çıkan bir ejderha var. Bu ejderha böyle sürekli bağıran, çağıran bir insan var çevrenizde. Ya da eviniz, ya kocanız, ya babanız, ya abiniz bilmiyorum, ya da karınız. Bilmiyorum yani genel baktığım için sürekli ağzından böyle iyi laf çıkmayan, sürekli bağıran, çağıran, hani onun olduğu ortamda bile olmak istemediğiniz birisi var. Yani ağzından güzel bir söz çıkmıyor ama bağırma, çağırma maşallah gırla gidiyor yani. Evet dostlarım, bakın burada büyük bir bina var. Büyük binayı ben her zaman ya adliye ya devlet kapısı ya da hastane gibi görürüm. Ama burada sanki böyle İki kişi gidiyor ama hastane gibi görüyorum arkadaşlar. Yani oraya sanki bir yatış yapılıyor. İnşallah ya da hastanede birisi var, bir haber almak istiyorsunuz. Ummadığınız anda böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz sevgili dostlarım. Yani burada inşallah güzel haberlerini alırsınız. Yani böyle çok sağlıklı bir kişinin birdenbire böyle bir rahatsızlığını duyabilirsiniz. Onun için de yola çıkabilirsiniz. Bu da olabilir. Bir hastane ziyaretiniz falan olabilir. Bunun için de bunu görmüş olabilirim. İnşallah güzel haberlerini alırsınız sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada laf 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 laf, bir sürü laflar var. Yani böyle laflarla sözlerle biraz canınız sıkılmış. Duyduğunuz şeylerle canınız sıkılmış ama hiç kafanıza takmayın. Sen oradan uzaksın. Onlar konuşsun konuşsun dursun. Yani senin günahını alıyorlar. Başka da bir şey olmuyor. Alsınlar. Alabildikleri kadar alsınlar. Evet sevgili dostlarım, burada bakın uzun bir yol var. Uzun uzakta olan bir evladınız mı var? Ya da orada çünkü bir şey var arkadaşlar. Bir yüzük var. Uzun yola giden bir gelin mi var? Ya da uzun yola gideceğiniz bir sevdiğiniz mi bekliyorsun bilemiyorum ama orada yüzük olduğu için uzun yoldan alacağınız gelin, uzun yola yollayacağınız evladınız ama yüzükle ilgili, bu evlilikle ilgili, birleşmeyle ilgili ya da birine gideceksiniz. Yani sevdiğiniz biri sizi bekliyor. Onunla kavuşacaksınız ama uzun bir yol. Ya da eşiniz yani gelecek. Bu da olabilir. Yani uzun yoldan gelen birisi diyelim. Uzun yoldan güzel bir şey yani arkadaşlar. Bu her şeyi de böyle söyleyemiyorum. Söylemek de istemiyorum ama beklediğinize ya kavuşuyorsunuz uzun yoldan ya da uzun yoldan gelecek birisi var. Mutlu olacaksınız. Yani yüzükle ilgili, evlilikle ilgili bir şey var arkadaşlar. Yani evlenme de olabilir diye düşünüyorum. Diyorum işte böyle her şeyi de anlatamıyorum ama neyse. Evet arkadaşlar, burada bir hayaliniz gerçekleşiyor. Resmen böyle bir rüyanız, bir hayaliniz, uzun zamandır böyle hayal ettiğiniz, rüyasını bile gördüğünüz bir olay oluyor. Yani bu seni çok mutlu edecek ama çok pozitif düşünüyorsun bu konuda. Pozitif düşünerek zaten çaba göstererek bu hayalini, bu rüyanı gerçekleştiriyorsun. Ben bunu yapacağım diye yola çıkmışsın, kafaya koymuşsun. Bu hayalin gerçek oluyor sevgili arkadaşım. Yani uzun süredir ama önünüze açılan güzel de bir gelecek var bu konuda. Sen bunun hayalini kurmuşsun. Bu bir işle ilgili olabilir, okulla ilgili olabilir. Yani sevdiğin bir kişiyle ilgili olabilir. Böyle yatıp kalkıp hayalini kurduğun bir olay. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Dediğim gibi güzel bir gelecek bekliyor bu konuda seni. Çünkü çok mücadele etmişsin. Çok da pozitif düşünmüşsün. Böyle enerjinin düştüğü zamanlarda bile ben bunu yapabilirim, ben bunu başarabilirim diye hep kendini yüksek tutmuşsun. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım.
Şimdi tabağımıza bakıyoruz. Evet, şöyle gösteriyorum sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, hanenin içine çok güzel büyük bir haber geliyor. Ama bu haberi beklerken resmen böyle belin bükülmüş, dişin dökülmüş. Yani uzun süredir beklediğin bir haber bu senin. Belki bir yıl, belki 2 yıl bak. Abla bu nasıl haber demeyin şimdi. Sen bu haberi uzun süredir bekliyormuşsun. Uzun süredir bu müjdeli haberi bekliyormuşsun dört gözden. Yani ama bu haberin geliyor. Ama bu haberi diyorum ya, beklerken böyle uzun olduğu için süreç, bu maddi anlamda gelen güzel bir haber de olabilir. Bebekle ilgili gelen güzel bir haber olabilir. Yani böyle belin bükülmüş sen bu haberi beklerken sevgili arkadaşım, ama çok güzel haber kapında geliyor artık. Artık zamanı bitmiş yani, bekle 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 dediğin olayda sona gelmişsin. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir anne var arkadaşlar. Ellerini açmış dua ediyor. Ama yukarıda da ağzı açık hönküren birisi var. Yani bir evladı için anne ya da eşi için dua ediyor ama sanki ona ters davranıyor evlat ya da eş. Anladın mı? Ağzı açık. Yani onun için hala dua etmeye, iyi olması için dua etmeye devam eden birisi var. Bir kadın var arkadaşlar. Ama böyle sanki annesinin kadrini kıymetini bilmeyen ya da eşinin kadrini kıymetini bilmeyen de bir erkek var orada sevgili dostlarım. Yani böyle ne diyeyim yani. İnsanlar kaybetmeden birbirlerinin kadrini kıymetini bilmeli. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle bir melek var. Kanatlarını açmış arkadaşlar. Sanki böyle seni arkandan böyle kollayan, gözeten bir meleğin var. Ne zaman ayağın taşa takılsa sanki böyle sana bir yol açıyor, bir sebep veriyor. Ne zaman böyle bittim desen, yarına bir liram yok desen bir yerden bir sebep oluyor, bir rızkın geliyor. Yani seni sürekli koruyup kollayan bir meleğin var sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet dostlarım, burada da güzel bir kapınız var. Anahtarı elinizde. Ya evle ilgili ya arabayla ilgili güzel bir şey olacak hayatınızda. Yani ya bir ev alacağınız ya bir araba alacağınız. Anahtar elinizde çünkü. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.